Anlatıcı, uzaydan bizi izliyor olabilirler mi? Bu düşündürücü soruyu keşfederken evrenin gizemlerine ve dış dünya zekası arayışına dalın. SETI, uzayın derinliklerinde zeki yaşam belirtileri arayan bir girişim. Şimdiye kadar ne öğrendik ve bu bize evrendeki yerimiz hakkında ne söylüyor? Son zamanlarda açıklanan UFO gözlemleri ve tanımlanamayan uçan cisimler, dünyanın dış dünyalılar tarafından gözlemlendiği tartışmalarını yeniden alevlendirdi. Bu fenomenler uzaktan izleyicilerin kanıtı olabilir mi? Anlatıcı, sayısız galaksi ve muhtemelen yaşanabilir gezegenler göz önüne alındığında, dünyanın ileri medeniyetler tarafından gözlemleniyor olabileceği ihtimali göz ardı edilemez. Onlar bizden ne öğrenebilir ve bunun insanlık için ne anlama gelir? Uzaydan izleniyor olabileceğimiz fikri, merakı ve spekülasyonu beslese de, bu aynı zamanda uzayın büyük boşluğunda anlayış ve bağlantı arayışımızın bir hatırlatıcısı olarak hizmet eder.